Değerli dostlar merhaba. Solfej ana başlıklı bu ilk dersimizde işleyeceğimiz, anlatacağımız bütün terimler bundan sonra işleyeceğimiz konulardaki terimlerin pekişmesine çok ciddi katkı sağlayacağı için önemli tavsiye ediyorum. Lütfen dikkatle izleyin. Hatta mümkünse not alarak da çalışmanızı tavsiye ederim. Videonun içerisinde geri dönmek istediğiniz konulara açıklamalar bölümünde belirttiğimiz bölümlerden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi sohbetimize başlayalım. Porte beş çizgi dört aralıktan oluşan ve müzik notalarının yazılmasında kullanılan alana verilen isimdir. Porte, Türkçe ismi de dizektir. Elimizi de bir porte gibi düşünecek olursak notaların yerlerini ezberlememiz çok daha kolay olacak sevgili dostlar. Boş kaldığınız her bir an, her bir yerde bu tekrarları yaparak kolaylıkla notaların yerlerini ezberleyebileceksiniz. Nasıl mı? Porte'de beş çizgi dört aralık var demiştik. Elimizde de beş çizgi beş ve dört aralık var. İlerleyen dakikalarda porte üzerindeki notaların yerlerini ve isimlerini nota programı üzerinde göstereceğiz ve dinleyeceğiz. Lütfen takipte kalın. Sevgili arkadaşlar, bir porte üzerinde olmazsa olmaz bazı işaretler, bazı semboller olmak durumunda. Bu sembol ve işaretler bize o parçayı nasıl seslendireceğimizi ya da çalacağımızı göstermekte kolaylık sağlıyor. Portenin başında sırasıyla yazılmış olan anahtar, tempo, ölçü ve değiştirici işaretleri gösteren alana donanım adı verilir. Donanımda yer alan işaretleri teker teker incelemeye başlayalım. İlk işaretimiz ve portenin başında olmak zorunda olan işaretimiz anahtar diye isimlendirdiğimiz semboldür. Anahtar o melodinin hangi anahtarla, o parçanın hangi anahtarla yazıldığını gösterir ve dolayısıyla notaların nasıl seslendirileceğini bu anahtar sayesinde anlarız. Müzikte kullanılan birçok anahtar var sevgili dostlar. Sol anahtarı, fa anahtarı, do anahtarı gibi. Bu anahtarlar çaldığınız enstrümana ve parçanın düzenlemesine bağlı olarak belirlenir. Porte'de herhangi bir anahtar görmezseniz parçadaki notaların tınısını anlamlandıramazsınız. Yani anahtarsız bir portede gördüğünüz bir do notası sadece ismen do notasıdır. Bunu seslendiremezsiniz. Ayrıca sol anahtarlı bir fa ile do anahtarındaki bir fa'nın tınısı da ses olarak birbirlerinden farklıdır. Biz müzikte en çok kullanılan sol anahtarı ile ilerleyeceğiz. Bakın, sol anahtarının çizimi de oldukça kolay.
Sol çizgisinden başlar, bir helezon şeklinde yukarıya doğru gider ve bu şekilde bağlanır. Çok da hoş bir figürdür. Anahtarı da anlattığımıza göre artık porte üzerinde yer alan notaların isimlerini ve yerlerini öğrenmeye başlayabiliriz. Tüm dünyada hepimizin bildiği gibi nota isimleri do'dan başlar, re, mi, fa, sol, la, si diye gider. Ama bir de bütün bu notaların her birinin uluslararası bir harf karşılıkları vardır. İlerleyen derslerimizde özellikle akorlar ve armoni bölümlerinde bu harflerle çok sıklıkla karşılaşacağımız için rumuzların da mutlaka ezberlenmesi gerekiyor. Hadi şimdi anlattıklarımızı bir de nota ekranı üzerinde görelim. Evet sevgili dostlar, notalar porte üzerinde, çizgilerde ve aralıklarda yer alır demiştik. Üst portede, birinci portede birinci çizginin üzerine gelen nota mi, ikinci çizginin üzerine gelen nota sol, üçüncü çizginin üzerine yazılan nota si, dördüncü çizginin üzerinde re ve beşinci çizginin üzerinde de fa notası yazılır. Bu notaların harf karşılıkları olan rumuzları ise E, G, B, D ve F harfleriyle gösterilir. Yani bir E harfi, porte üzerinde E harfini gördüğümüz zaman bunun bir mi notası olduğunu, G harfini gördüğümüz zaman bunun bir sol notası olduğunu, B gördüğümüz vakit si, D gördüğümüz vakit re ve F harfini gördüğümüz vakitte fa notası olduğunu bilmek durumundayız. İkinci portede aralıklarda yer alan notaları göstereceğim. Birinci aralıkta yer alan nota fa, ikinci aralıkta yer alan nota la, üçüncü aralıkta yer alan notamız do ve dördüncü aralıkta yer alan notamız da mi olarak isimlendirilir. Yine bu notaların harf karşılıkları olan rumuzlar ise fa için F harfi, la için A harfi, do için C harfi ve mi için de E harfidir. Yani F harfini gördüğümüz her noktada fa notası olduğunu, A harfini gördüğümüz her noktada la notası olduğunu, C harfini gördüğümüz zaman do notası olduğunu ve E harfini gördüğümüz zaman mi notası olduğunu bilmek zorundayız. Peki porte üzerindeki notaların yerleri sadece dört tane aralık ve beş tane çizgiyle mi sınırlı? Tabii ki hayır. Porte dışında yer alan notalar da vardır ve bunlar portenin üst bölümüne doğru Tizleşirler, yani incelirler. Alt bölümüne doğru, alt tarafına doğru da pesleşirler, yani kalınlaşırlar. Bu notalarda ek çizgi diye tabir ettiğimiz şu çizgiler kullanılarak istediğimiz kadar tize ya da pese doğru çoğaltılabilir. İkinci portemizde değerli dostlar, bir porte üzerinde ek çizgiler kullanılmadan tizde ya da peste, do'yu hariç tutarak söylüyorum. Çünkü do bir gamın, bir nota dizilişinin ilk notasıdır. Dolayısıyla bir çizgisi vardır mutlaka. Son hali de şu şekildedir. İsterseniz bunu bir dinleyelim. Evet, bu notaların harf karşılıkları olan rumuzlarda kırmızı harflerle gösterilmiştir. Yani C harfi do'yu, D harfi re'yi, E harfi mi'yi sembolize eder. Ve diğerlerinde de aynı şekilde geçerli. Dikkatinizi çekti mi değerli dostlar bilmiyorum ama porte içerisinde bazı notalar çift yazılmış. Yani iki kere yazılmış. Yani burada bir do var, burada da bir do var. Burada hakeza bir re var, burada da bir re var. Bu notalar birbirlerinden farklı olan notalar mıdır? Değil. İsmi aynı olan tüm notalar bir tanedir. Fakat konuldukları porte üzerindeki yer aldıkları konum itibariyle ses olarak birbirlerinden farklıdırlar. Örneğin bu do kalın bir do'dur. İkinci gördüğünüz do ise ince bir do'dur. Seslerine bakınca anlayacağız. Mi için bakalım. Fa için ve sol için. Gördüğünüz gibi alt taraftaki nota pesken, yani kalınken üst taraftaki aynı nota daha tiz ve daha ince seslendiriliyor. Şimdi gelelim ölçü kavramına. Ölçü, porte üzerinde bir çizgiyle ayrılmış ki buna ölçü çizgisi denir. Her bir bölüme verilen isimdir. Yani birinci ölçü, ikinci ölçü, üçüncü ölçü, dördüncü ölçü gibi. Her biri bir ölçü çizgisiyle birbirlerinden ayrılmıştır. Parçanın bittiği yerde ise bir sonlandırmaya ihtiyacımız olduğu için bir kalın bir de ince çizgi çizilerek şarkının sonlandırıldığı anlaşılır. Peki bu ölçüler ne işe yarar?
Ölçüler notaların değerlerine ve parçanın ölçüsüne göre parçayı bölümlendirmeye yarar. Donanım içerisinde yer alan tüm işaretleri ve sembolleri gördükçe bu konu çok daha iyi anlaşılacak. Porte'de anahtardan sonra yazılması gereken ikinci önemli işaret parçanın ölçüsüdür. dört dört. Ölçü Türk musikisinde usul olarak da isimlendirilir. Örneğin dört dörtlük bir ölçüde üstteki rakam parçanın dört zamanlı olduğunu ve her dört vuruşta bir ölçü çizgisiyle bir ölçüyü bitirmemiz gerektiğini ifade eder. Parçanın ölçüsündeki alttaki rakam ise en basit haliyle iki dörtlük bir ölçüde iki adet dörtlük notanın ya da buna eşdeğer notaların olması gerektiğini ifade eder. Üç dörtlükte üç adet dörtlük nota, dört dörtlük bir ölçüde dört adet ya da dört adet dörtlük notaya eşdeğer notaların yer alması gibi. Sizi çok iyi anlıyorum. Ölçü, zaman, değer, vuruş derken kafanız biraz karıştı. Konu size sakın karışık gelmesin. Bir sonraki dersimizde anlatacağımız ölçü ve notaların değerleri konuları işlendikçe bu konular çok çok daha kolay anlaşılır hale gelecek. Ölçüden farklı olarak bir de şarkının hızını yani temposunu gösteren bir rakam vardır ki sol anahtarının hemen üzerinde bir rakam ile belirtilir ve bu rakam metronom ile ölçülen dakikadaki vuruş sayısını gösteren rakamdır. Kısacası şarkının hızını yani temposunu gösteren bir sayıdır. Bu rakam büyüdükçe şarkı hızlanır, azaldıkça, küçüldükçe de şarkı yavaşlar. Hadi bunu da bir örnekle gösterelim. Temposunu yüz olarak ayarladığımız örnek şarkımız Neşeli Ol Ki Genç Kalası'nı dinleyelim. Gayet normal bir süratte, hızda. Şimdi bunu hızlandıralım. Dolayısıyla yüzü yüz seksen yapalım örneğin. Bir de böyle dinleyelim. Gördüğünüz gibi bu rakam, tempo rakamı büyüyünce şarkı da hızlandı. Bir de hadi slow'unu dinleyelim. Çok yavaş olsun. O da altmış olsun örneğin. Bir de bu şekilde dinleyelim. Gördüğünüz gibi şarkı iyice yavaşladı. Sonuç olarak görmüş olduğunuz şu rakamı büyüttüğümüz zaman, fazlalaştırdığımız zaman şarkımızın temposu arttığından dolayı hızlanıyor. Bu rakamı küçülttüğümüz zaman şarkımız yavaşlıyor.
Sevgili arkadaşlar, müzik eğitiminde en çok karşılaşacağımız işaretlerden birisi de diyez, bemol ve natural olarak isimlendirilmiş olan değiştirici işaretlerdir. Birazdan bunun detaylarına gireceğim ama daha sonraki derslerimizde çok sık karşımıza çıkacağı için lütfen anlaşılmayan bir şey olduğu zaman bölümleri tekrar tekrar incelemenizi rica ediyorum. Şimdi bu değiştirici işaretler nasıl kullanılıyor? Örneklerle göstermeye çalışalım. Evet sevgili dostlar, değiştirici işaretlerimiz olan diyez, bemol ve natural işaretlerini örneklerle açıklamaya çalışacağız. Diyez işareti önüne geldiği notayı yarım ses tizleştirir. Yani kendinden sonra gelen notaya yarım ses yaklaştırır. Fa notası natural haldeyken şurada önüne aldığı diyez işaretiyle artık fa olmaktan çıkmış ve bir fa diyez notası haline gelmiştir. Ve kendinden sonra gelen sol notasına yarım ses daha yaklaşmıştır. Burada da do örneğini verdik. Do natural sesimiz diyez aldığı zaman do diyez haline geldi ve kendinden sonra gelen re'ye yarım ses olarak yaklaştı. Bu diziyi dinleyelim isterseniz. Evet, diyez işaretimiz böyle. Bemol işaretimiz ise yine diyezde olduğu gibi notaların önüne konur ve kendinden önce gelen, diyez kendinden sonra gelene yarım ses yaklaşıyordu. Bemol ise kendinden önce gelen notaya yarım ses yaklaştırıyor. Örneklerimize geçelim. Mi natural notamıza bemol işareti vermişiz ve artık mi bemol olmuş bu notamız. Kendinden önce gelen re notasına yarım ses yaklaşmış. Yani yarım ses kalınlaşmış. Si örneğinde de natural olan si notamızın önüne koyduğumuz bemol işaretiyle si notamız si bemol haline gelmiş ve kendinden önce gelen la notasına yarım ses yaklaşmış. Bu dizimizi de dinleyelim. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, diyez tize doğru notaları yaklaştırırken bemol pese doğru, yani aşağıya doğru kalınlaştırmaya yarayan bir işaret. Natural işareti ise sevgili dostlar, daha önce diyez ya da bemol almış herhangi bir notaya orijinal hali ile çalınmasına, natural hali ile çalınmasına imkan veren bir değiştirici işaret. Buradaki örnekte diyez işareti almış do diyez notası Natural işareti geldiği andan itibaren do natural halinde çalınmaya başlar. Bemol için de aynı şey geçerli. Re notasının önüne gelmiş bir bemol işareti notayı re bemol olarak isimlendirir. Sonrasında re notasını biz re bemol olarak değil natural olarak çaldırmak istediğimiz an natural işaretini koyarız ve nota re haline gelir. Sonraki nota da natural olarak çalınır. Bu dizimizde dinleyelim. Dikkat ettiyseniz değerli dostlar, natural haline gelmiş do ile orijinal do'nun tınısı, burada da natural hale gelmiş re ile orijinal re notasının tınısı aynı. Değerli dostlar, değiştirici işaretler konusunda aynı ölçü kuralı isminde bir kural var. Bu kuralı iki örnekle açıklamaya çalıştık. Lütfen dikkatlice dinleyin. Bir ölçü içerisinde olmak kaydıyla, yani dört numaralı ölçüden bahsediyoruz. Biz dört tane fa notası görüyoruz burada. Eğer biz bu ölçüde bütün fa notalarını fa diyez olarak çaldırmak istiyorsak her bir notanın önüne diyez işareti koymamıza gerek yok. Aynı ölçüde ilk notaya diyez işareti koymamız ondan sonra gelen fa'ları da fa diyez haline getirecek ve fa diyez olarak seslendirecektir. Ama ne zaman ölçü biter? Yeni bir ölçü başlar. dört bitti, beşinci ölçüye geçtik. Artık bu diyez işareti hükmünü kaybeder ve bütün notalar, fa notaları natural fa olarak çalınmaya başlar. Bemol örneğinde de mi bemol için vermişiz aynı örneği. Bakın altı numaralı ölçüde mi notası bemol işareti almış ve aynı ölçüdeki bütün mi'ler bemol olarak çalınmış. Ama ölçü bitip de yedi numaralı ölçüye geçtiğimiz zaman herhangi bir değiştirici işaret olmadığından dolayı mi notası natural halde çalınmış. Dinleyelim bu diziyi. Görmüş olduğunuz gibi ölçü bittiği zaman tını da değişti çünkü orijinal haline geldi notalar. İkinci bir örnekle bunu açıklayalım sevgili dostlar. Sol notası natural bir haldeyken önüne aldığı diyez işaretiyle yarım ton tizleşti. Ondan sonra gelen diğer sol notasına tekrar diyez işareti koymamızın bir anlamı yok.
Natural işareti gelene kadar bu nota sol diyez olacaktır. Bakın sol natural notası diyez işareti almış ve sol diyez haline gelmiş. Değiştirici herhangi başka bir natural işaret yok. Tekrar sol diyez olarak çalınmış ve ne zaman natural işaretini notanın önüne koymuşuz, nota sol olarak natural haliyle çalınmış. Bemol için aynı şey geçerli. Burada farklı bir örnek olsun diye notayı değiştirdik. Fa notası koyduk araya. Bemol işareti almış bir si notası si bemol notası olarak çalınırken sonrasında gelen fa notasında herhangi bir işaret diyez ya da bemol olmadığı için fa natural olarak çalınmış. Sonra gelen si notası, bakın ilk notada bemol olduğu için si'de, bu da si bemol olarak çalınıyor ve ne zaman bir si'yi natural hale getirmek istiyorsak işaretimizi koyuyoruz ve si notası si natural olarak çalınıyor. Ve bundan sonra aynı ölçüde gelen tüm si'ler natural olarak çalınacak. Değerli arkadaşlar, bir portede, bir parçada, porte üzerinde donanım dışında o kadar çok işaret var ki bunlara sırası geldiği zaman yavaş yavaş değineceğiz. Fakat şarkının gidişatını, ilerleyişini düzenleyen bir işaretler serisi var ki bunlara biz tekrar işaretleri diyoruz. Bu tekrar işaretlerini incelemekte fayda var. Hadi örneklerle bunu da açıklayalım. En sık kullandığımız dönüş işaretlerinden bir tanesi çift noktalı röpriz dediğimiz işarettir. Bu işaret ölçülerin sonuna konur. Bu işareti gördüğümüz zaman ya şarkının başına döneriz ya da bu işareti gördüğümüz başka bir ölçüye döneriz. Bu parçada röpriz işaretinin herhangi bir karşılığı yok. Bakın tek röpriz işareti var. Dolayısıyla şarkının başına dönecek. Dinleyelim. Gördüğünüz gibi şarkının başına döndü. Bir daha tekrar etmeyecek. Diğer ölçüye geçti ve devam edecek şarkı. Peki başka bir röpriz işareti olabilir miydi? Olabilirdi. Ölçünün bu sefer yeni ölçünün başına koyuyoruz ve bunun bir karşılığının olması gerekiyor. Onu da şuraya koyalım. Şarkı başlayacak, şu şekilde devam edecek. Bu röprizi gördüğü zaman başına değil, şu röprizin, buradaki röprizin olduğu yere dönecek. Dinleyelim.
Evet, karşılığındaki röprizi gördü, buraya döndü, tekrar ediyor ve artık bundan sonra tekrar başa dönmeyecek, şarkıyı bitirecek gördüğünüz gibi. Peki bu röprizi buradan kaldıralım. Hiçbir röpriz olmasın. Tek röprizimiz olsun. Nereye dönecek? Şarkının başına dönecek. Umarım konu anlaşılmıştır. Değerli dostlar, ikinci dönüş işaretimiz dolap ismini verdiğimiz, bakın burada bir nolu dolap ve iki nolu dolap olarak görülüyor. Bu işareti gördüğümüz zaman şarkı başlar, devam eder, birinci dolaba girer, çalar, röpriz işaretini görür, başa döner ya da röpriz işaretini gör-, görür. Başka bir röpriz işareti varsa ona döner. Örneğin burada bir röpriz işareti varsa başa değil buraya döner. Tekrar eder ve birinci dolap çalınmadan ikinci dolap tamamlanır ve şarkı öyle biter. Dolayısıyla birinci dolabın sonunda mutlaka bir röpriz işareti olmak zorundadır. Şarkımızı dinleyelim. Devam ediyor. Şimdi birinci dolabı çalacak. Ve röpriz işareti diğer röpriz işaretine döndü. Şimdi birinci dolabı çalmadan ikinci dolaba geçecek. Ve şarkı bitecek. Dolap dönüş işareti de bu şekilde kullanılıyor. Röpriz ve dolabın dışında senyo ve koda diye isimlendirilen farklı dönüş işaretleri vardır. Bunları da zamanı geldikçe öğrenmeye devam edeceğiz. Evet, epey bir yol aldık gibi geliyor bana. Bundan sonraki dersimizde notaları ve sus işaretlerini tanıyacağız, daha iyi tanıyacağız. Bunların değerlerini, yerlerini çok daha iyi anlayacağız. Hakeza vuruşları ki çok önemli, çok daha iyi anlayacağız. Porte'de nasıl yazıldıklarını, farklı versiyonlarda nasıl birbirleriyle ilişkiler içerisinde olduklarını inceleyeceğiz. Ümit ediyorum dersimiz verimli olmuştur değerli dostlar. Anlatmış olduğumuz tüm kavram ve konuları bir daha tekrar ediyorum. Açıklamalar bölümünde görebilirsiniz ve istediğiniz konuya, anlaşılmayan, tekrar edilmesi ihtiyacı duyduğunuz her konuya kolaylıkla geri dönüp tekrar izleyebilirsiniz. Videoyu baştan sona kadar izlemenize tekrar tekrar gerek kalmayacak bu sayede. Bir sonraki kolay müzik öğrenelim dersimizde buluşana dek her şey gönlünüzce olsun.